Herkese merhaba. Bugün sizlerle Fransız geriliminin usta ismi Jean-Christophe Grangé'nin belki de en karmaşık, en kişisel ve en çok tartışılan romanı Kaiken'i masaya yatırıyoruz. Bu kitap, Paris'in karanlık sokaklarından Tokyo'nun göz alıcı ama bir o kadar da tekinsiz atmosferine uzanan bir hikaye. Ama inanın bu sadece bir katil avı değil, çok daha fazlası var. Hadi başlayalım.
Kitap bizi daha en başından bu cümleyle karşılıyor. Oldukça atmosferik değil mi? Ama aynı zamanda ürkütücü. Bu söz aslında romanın bütün karanlık ruhunu özetliyor. Bize adeta diyor ki, hazır olun, geçmişin hayaletleriyle yüzleşeceksiniz.
Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Önce hikayeyi başlatan o korkunç cinayete bakacağız, sonra davayı araştıran sorumlu dedektifimizle tanışacağız. Grangé'nin bize sunduğu 3 farklı Japonya'yı keşfedeceğiz, ardından romanın en çok eleştirilen o meşhur yapısal kırılmasına geleceğiz ve en sonunda da soracağız. Bu kitap bir deha ürünü mü yoksa hedefini ıskalayan bir deneme mi?
Her şey Paris'te işlenen inanılmaz vahşi bir cinayetle başlıyor. Ama bu sıradan bir suç değil, adeta bir ayin, bir tören gibi. Ve bu cinayet bizi kıtalar arası bir kovalamacanın tam ortasına bırakacak.
Düşünün, kurban evinde korkunç bir şekilde katledilmiş halde bulunuyor. Ama cinayetin işleniş biçimi o kadar tuhaf ki bu bir öfke anı olamaz. Planlı, sembolik bir mesaj var gibi. Ve olay yerindeki o tek ipucu, işte o hançer, soruşturmanın yönünü bir anda binlerce kilometre uzağa Japonya'ya çeviriyor.
Şimdi bu Kaiken dediğimiz şeye sadece bir bıçak değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu onur, ölüm ve gelenek gibi çok derin anlamlar taşıyan kültürel bir simge. Samuray kadınları için hem bir savunma silahı hem de onurlarını korumak için son çareydi. İşte böyle bir hançerin Paris'teki bir cinayet mahallinde bulunması olaya anında mistik ve çok daha karmaşık bir hava katıyor. Peki bu karmaşık düğümü çözmekle görevlendirilen kişi kim? Elbette o da sıradan bir dedektif değil. Hatta diyebiliriz ki en az çözmeye çalıştığı dava kadar yaralı ve karmaşık bir karakter.
Karşımızda komiser Olivier Passan var. Tam bir Grange karakteri. Özel hayatı darmadağın, tek sığınağı işi. Ama onu diğerlerinden ayıran bir takıntısı var. Japon kültürü. Passan için Japonya bir tür ideal dünya, bir kaçış noktası. Ama gelin görün ki Japon olan eşi Naoko için bu kültür tam tersine içinden kaçtığı bir hapishane. Yani davanın kalbindeki kültürel savaş aslında Passan'ın evliliğinin ta kendisi.
İşte bu tablo her şeyi özetliyor. Bakın, Passan'ın romantik, batılı gözüyle gördüğü her şey Naoko için aslında bir travma. Passan için estetik bir onur simgesi olan o meşhur Kaiken, Naoko için ölümü, baskıyı hatırlatan bir nesne. Passan'ın asil bir irade eylemi olarak gördüğü ritüel intihar, Naoko için sadece anlamsız bir şiddet. Bu temel çatışma romanın duygusal motorunu oluşturuyor.
Hikaye Japonya'ya taşındığında ise Grangé bize o bildiğimiz kartpostal Japonya'sını göstermiyor, hayır. Aksine bize iç içe geçmiş, hatta birbiriyle savaşan üç farklı Japonya portresi sunuyor.
Yazarın dehası da tam olarak burada devreye giriyor. Yüzeyde hepimizin aşina olduğu o modern, neon ışıklı popüler kültür Japonya'sı var. Bir katman alta indiğimizde binlerce yıllık geleneklerin, onur kodlarının ve tapınakların sessiz dünyasıyla karşılaşıyoruz. Ve en dipte ise, en dipte tüm bu yapının karanlık temellerini oluşturan Yakuza'nın, suçun ve yeraltı dünyasının acımasız gerçekliği yatıyor. Grangé bu üç katmanı o kadar ustaca harmanlıyor ki Tokyo'nun atmosferini adeta solumaya başlıyorsunuz.
Ve şimdi geldik romanın en çok konuşulan, en tartışmalı kısmına. Bazı okurların ne alaka dediği, bazılarının ise işte bu yüzden Grangé bir dahi diye haykırdığı o meşhur kırılma anı. Hikaye tam ortadan sanki bir kılıç darbesiyle ikiye ayrılıyor.
Romanın ilk yarısı bildiğiniz, alıştığınız bir seri katil gerilimi. Yüksek tempolu, adrenalin dolu. Passan, doğumcu lakaplı, hamile kadınlara hedef alan korkunç bir canavarın peşinde. Tam bir av hikayesi.
Ama kitabın tam ortasında her şey bir anda duruyor. O katil avı şok edici bir şekilde sona eriyor ve hikaye tamamen farklı bir şeye dönüşüyor. O polisiye gerilim gidiyor, yerine Naoko'nun geçmişinden gelen bir hayaletle, bir aile trajedisiyle dolu psikolojik bir hesaplaşma geliyor. Odak noktası taşıyıcı annelik meselesine kayıyor ve artık düşmanımız bir erkek canavar değil, intikam peşindeki yaralı bir kadın. Bu gerçekten de çok ama çok cesur bir anlatı tercihi.
Peki Grangé'nin aldığı bu devasa risk işe yaramış mı? İşte bu soru hem eleştirmenleri hem de okurları tam anlamıyla ikiye bölmüş durumda.
Şöyle bir rakamlara bakalım, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Görüyorsunuz, bazı uzman eleştirmenler romanın bu cüretkar yapısını ve derinliğini yere göğe sığdıramamış, 9 gibi çok yüksek puanlar vermiş. Ama genel okur kitlesi ve diğer değerlendirmeler hikayedeki bu kopukluk nedeniyle daha ortalama puanlarda kalmış. Okur platformlarında da durum çok benzer.
Yani aslında olay şu, romanın en güçlü yanları aynı zamanda en zayıf yanlarını da doğuruyor. Mesela o zengin atmosfer ve derin karakter psikolojisi ister istemez temponun zaman zaman düşmesine yol açıyor. Hikayenin sürekli yön değiştirmesi onu öngörülemez kılsa da bazı okurlar için anlatıyı gereksiz yere karmaşık hale getiriyor. Özellikle o final sahneleri birçok kişiye göre inandırıcılık sınırlarını biraz fazla zorluyor.
Toparlayacak olursak, Kaiken, Grangé'nin en kişisel romanlarından biri, bu çok açık. Yazarın kendi hayatından, özellikle de Japon kökenli eşiyle olan ilişkisinden derin izler taşıdığı söyleniyor. Mükemmel bir kitap mı? Belki değil. Ama tam da bu yüzden o kusurlarıyla birlikte yaralı bir başyapıt olarak tanımlanabilir. Eğer Grangé dünyasına yeni adım atıyorsanız belki başlamak için en doğru kitap bu olmayabilir. Ama yazarın sıkı bir takipçisiyseniz onun sınırlarını ne kadar zorladığını görmek için kesinlikle okumanız gereken bir eser.
Ve sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Bir sanat eserinde aradığınız şey nedir? Risk alan, iddialı ama belki biraz kusurlu bir anlatımı, yoksa bildiğimiz formülleri hatasız bir şekilde uygulayan pürüzsüz bir iş mi? Kaiken, bizi tam olarak bu sorunun cevabını düşünmeye zorluyor.